Emirhan demiş ki kaç kere R P açtıysan o kadar mermiyle win al, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz like gelecek demiş. Deneyelim abi. Hayır, on bin olsa gelmeyecek.
S altıdan beri Royal Pass açtığım için şu an baktım toplamda kırk beş kere açmışsın ve orada da doksan dokuzda kaldıydım. Görev falan kalmadıydı.
Çok da zoruma gitmişti. kırk beş tane mermimizi ayarladım. Alanı Minsteyn'in içine verdi ve beş kişi var. Ben şuradan oraya uçtum bu arada. Sıla'cım görüşürüz. O zaman ben evin çatısına çıkayım abi. Ferdi kaçar. Tertemiz. Bak birazcık beni zorladılar. Yalan yok ama güzel fight'tı. Başarılı hocam görev. O yüzden ben yavaştan like'lar alayım ve sadece dokuz mermi kaldı. Artı on yedi bereket versin.